Merhaba arkadaşlar. Yazın bahçe işleri bitince kışın ne yapabiliriz diye düşündüm. Pazardan aldığım kültür mantarını evde yetiştirebilir miyim? Bundan mantar elde edebilir miyim? Onu deneyeceğim. Şu şekilde hazırladım. Videoyu izlerseniz aşamaları tek tek göreceksiniz. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Bugün evde mantar yetiştirebilir miyiz? Onu deneyeceğiz. Marketten aldığımız kültür mantarı. Bunu önce sporlarını alacağız. Bunun için şu şekilde dış kenarlarını açıyoruz. Şu sporların olduğu yerlere zarar vermemeye çalışacağız. Evet, bunu şu şekilde beyaz bir A4 kağıdının üzerine koyacağız. Yaklaşık bir gün bekleyecek. Şu şekilde ben kapalı kaba koyacağım. Buradaki sporları bu kağıda geçecek. Daha sonra ikinci aşamaya geçeceğiz. Evet, kağıdımıza koyduk. Şu şekilde kapalı bir kabın içerisinde bırakıyoruz. Evet, bunu bekleteceğiz bir gün. Sonra ikinci aşamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bir gün oldu. Mantarımız sporlarını bırakmış kağıdımıza. Şimdi bunu böyle bırakacağım. Buğdayı haşlayacağız. Sonra sporları buğdayın içine atacağız. Buğdayı haşlamamızın ilk sebebi, şimdi sporları buğdayın içine koyduğumuz zaman buğday da çimlenecektir. Biz haşlayarak buğdayı çimlenmesini öldürüyoruz. Çimlenmiyor. Sadece mantar sporları bunu besin olarak kullanacak, üzerinde gelişmek için. İkinci aşamada dezenfekte etmiş olacağız buğdayı. Birinci aşama buğdayın çimlenmesini öldürmek. İkinci aşama dezenfekte etmek için haşlayacağız buğdayları. Kaynamaya başladıktan sonra 15-20 dakika kaynama işlemi devam edecek. Daha sonra suyunu süzüp buğdayımızı kurutacağız biraz. Daha sonra sporları kavanoza ve buğdayları kavanoza koyarak misel oluşumunu bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Bir 10-15 dakika kaynatacağız. Daha sonra suyunu süzüp bir Bez üzerine serip kurumasını bekleyeceğiz. Tamamen %100 kurumayacak. Biraz hafif nemli kalacak. Daha sonra kavanozlara dolduracağız. Evet arkadaşlar, 15-20 dakikadır yaklaşık olarak kaynıyor. Yeterli. Kapatıyoruz altını. Suyunu süzüyoruz. Sofra bezi üzerine serdik. %70-80 civarında suyunu çekip kuruyana kadar hafif nemli kalacak şekilde kuruyacak. Daha sonra kavanoza doldurup diğer işlemlere devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, buğdayımızı kaynattıktan sonra 7-8 saat bu şekilde kurumaya bıraktık. Şu an kurudu. Yani %100 kurumadı. Biraz nemli. Şimdi bunu kavanoza dolduracağız. Buğdaylarımızı kavanoza koymadan önce bir sıcak suda kaynatıp sterilize etmemiz gerekiyor. Mantar sporlarımızı kağıttan alıp doldurduğumuz buğday kavanozunun içerisine atıp kapağını önce alüminyum folyo ile kapatacağız. Sonra kapağın üzerine bir delik açtık. Kapağın üzerini kapatacağız. Bir hafta sonraki görüntüyü tekrar sizinle paylaşırım. Evet arkadaşlar, misel oluşturmak için hazırladığımız buğday karışımımız bitmiş durumda. Üzerine de hafif delik açıp kutunun bir pamuk koyduk. Oksijen sirkülasyonu sağlanması için, oluşan gazın dışarı çıkması için. Sporlarımızı buğdayımızın içerisine attık. Kapağını kapattık. Bir hafta sonra tekrar kontrol edeceğiz. İnşallah olur. İlk defa deneyeceğim. Kısaca bir basamakları geçelim hızlıca. Önce buğdayımızı kaynattık, kuruttuk. Tabii daha öncesinde mantarımızı sporlarını dökmesi için kağıt üzerine ters şekilde kapattık. Bir gün bekledikten sonra buğdayımızı koyacağımız kavanozu suda kaynatarak sterilize ettik. Kapağını da aynı şekilde kaynattık, sterilize ettik. Daha sonra buğdaylarımızı doldurduk kavanozumuza. Sporlarımızı buğdayların içerisine attık, kapağını kapattık. Bekleyeceğiz bakalım. İlerleyen günlerde, zamanlarda yeni gelişmeleri sizinle paylaşacağım. Teşekkür ederim. İyi günler.